Şubat ve Mart doğumlular, özellikle yani ikinci ya da üçüncü ayda doğanlar. Çok dikkat edin. Şimdi Kemale Hanım öyle enteresan bir şey söyleyecek ki bu sırrı ilk kez duyacaksınız.
Evet Emel Hanımcığım, eğer Şubat veya Mart doğumluysanız direkt e, hayatınızın programı anneye bağlı, anne rahmine bağlı, anne gebeliğine bağlı. Mutlaka bir anneyi sorgulaması gerekir bu çocukların. Acaba anne hamileyken bu çocuk bana e, nasıl bir duygu yaşıyordu? Beni istedi mi? Acaba cinsiyet farkı oldu mu, olmadı mı? Değeri alabildi mi? Eğer alırsa bu çocuk bu yaşamda ayağını yere sağlam basar. Çok güzel her yerde görünür, gözükür, duygularını güzel ifade eder. Eğer yoksa sürekli sanki bir çaba gösterir. Anne beni gör diye. Ben görünmek istiyorum. Anneden onay ister. Sevgi için onay bekler. Bak bunlar özellikle Mart doğumlular ve doğum tarihinde üç olan insanlardır. İkilerse Şubat yani e, annesinin sessizliğini taşır. Anne eğer bir konuda sessiz kaldıysa çocuk o sessiz kaldığı konuyu sürekli kafasında düşünür ve onu anlatmak ister. Anlatmak istediğinde konuşamaz, boğazı tıkanır. Bak böyle bunlar da ikilerin programları olur. O yüzden mutlaka ikiler ve üçler anne rahmine, anne gebeliğine, annenin duygularına özellikle dikkat etsinler.
Peki ne yapacaklar? İşte çok daha fazlası yayınımızda.